Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz annemle Jenga oynayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Miray'la Jenga oynayacağız.
Ben şimdi hızlıca dizmeye başlayayım.
Evet, hadi başlayalım Miraycığım.
Uy.
Acaba bu oyunun kazananı kim olacak?
İnşallah ben olurum.
<laughs> Belki de ben olurum.
Belki sen yıkarsın.
Göreceğiz bakalım kim kazanacak. Bu Jenga'yı düşürene ceza verelim mi?
Tamam.
Ne cezası olsun? Cezamızı düşünelim, tamam mı?
Ben bir tane düşündüm.
Neymiş?
Tek ayak üstünde durmak.
Aa, güzel fikir, tamam. <laughs> Kaybeden tek ayak üstünde durma cezalı bir oyun.
Belki sen kaybedeceksin.
Ben kaybedersem duramam ki ben tek ayak üstünde. <laughs> Sen kaybedersen sen durabilir misin?
Ben 30'a kadar durarım.
Hadi göreceğiz bakalım. Hadi ben de dizmene yardım edeyim. Şöyle üçer üçer ben sana ayırayım.
Tamam.
Sen de koy oraya.
Tamam.
Al bakalım Miray Hanım. Simay'ı uyuttuk.
Evet.
Biz de böyle Jenga oynayalım dedik.
Çünkü o hemen götür bozardı.
<laughs> Evet, Simay çünkü bunu oynamayı bilmiyor. Hemen yıkıyor hepsini.
Hı hı.
Umarım oynarken Simay uyanıp gelmez Miray.
Hı hı.
<laughs>
Anneciğim biraz yamuk oldu.
Tamam, ben düzenlerim. Sen koy üst üste.
Düzeltemiyorum.
Ben de bunları üçer üçer ayırıyorum.
Az kaldı anne.
Evet anneciğim, hadi bakalım. Hadi az kaldı kızım.
3 tane kaldı.
Bunu da ben koyayım.
Uy.
Hop, ben koydum. <laughs> Tamam, onu bir düzeltelim önce. Bitti mi anneciğim?
Bitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi jengamızı yaptık. Kim başlasın acaba?
Acaba sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım ilk?
Bence ben başlayayım.
Taş kağıt makas yaparak karar verelim mi?
Tamam.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Hop. <laughs> Ben. Sen taş yaptın, ben kağıt yaptım.
Of.
<laughs> Hadi ben başlıyorum.
Hadi yık anne, hadi yık anne.
Aa, öyle deme ama dikkatim dağılır. Evet, sen oradan çıkar onu. Ah, iki tane çıktı.
Oy, birini koyayım.
<laughs> Tamam, artık düştü, onu da koyalım biz. Tamam. Hadi sen çek.
Düşüneyim yerime. Sus olsun. Bakayım be. Çık çık.
Hadi.
Uy.
<laughs>
Heh, bu kolaymış.
Oo, en alttaki gidiyor. <laughs> Yardım et. Heh.
Anne.
Efendim.
Şimdi yıkılır.
Hayır, yıkma. Yıkmayacağım.
Ben hep kolay yerlerden alıyorum.
Hadi bakalım, göreceğiz. Kolay mı zor mu?
Bekle bir saniye. Uy.
Oo, sallanıyor. Evet. Miraycığım bana yardımcı oluyor. Çıkarmama.
Anne sudan alma yoksa yıkılır.
Evet, orası boşluk kaldı. Aferin sana. Ay.
Oo.
Evet, ben de şu ortadakini.
Yık anneciğim. Sana.
Ay, geri gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Yerimi bilmiyor.
Ben çok korkuyorum bu böyle yıkılacak diye.
Ben de. Ses olursa Simay kalkar.
<laughs> Hadi bakalım. Sallanıyor Miray.
Oy.
<laughs>
Anne yıkacaksın. Yıkacağım, yapma.
Pat. Seni korkutayım da düşür. Onun için uğraşıyorum ama yok. Hiç düşürmeye niyeti yok bu kızın.
<laughs> Şimdi yıkılır anne.
Oy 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 oy.
Buralara geldik.
Hadi yık anne.
Dur ya, dikkatimi dağıtma.
Bekliyorum. Dur dağıtayım. B, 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 B.
Hayır, hayır, hayır. Tamam, dur. Dur, geliyor, geliyor, geliyor. Sen orada. Ay! Ay, sen düşürürsen sen yanarsın.
<laughs>
Hayır.
Sen al.
Mahsus yıkacaksın değil mi bunu?
Evet. Ben elimi değdim.
Evet, bunu da koyduk ve gitgide yamuluyor jengamız. <laughs> Oo! Haksızlık bu ama sana kolayları geliyor. Nereden buluyorsun sen onları?
<laughs> Bakıyor.
Bakıyorsun. Evet. Bir tane de ben buldum.
Alayım mı?
Devam et.
Ohoho. Sosu bir tane oldu.
Hey. <laughs>
<laughs> Anne görüyor musun beni?
Nereden alsam?
Delikteyim.
<laughs> Evet. Geliyor oradan bir tanesi de.
Hadi düş ya. Yamuluyor.
Niye düşmesini istiyorsun?
Ama bu haksızlık.
Niye haksızlıkmış? Sen yapınca haksızlık olmuyor.
Kolay.
Oo.
Oo.
Ay, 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 evet aldım.
Ben alayım. Ya hiç kolay ne yok şimdi.
Evet, onlar hep sıkışık orada. <laughs>
Sıradakini alayım mı?
Ama o alttakini alırsan direkt devrilir.
<laughs>
Sen bilirsin Miraycığım. Cezayı kabul ediyorsan alabilirsin. Ay gidiyor. Aman Allah'ım. Oo, bırak bırak bırak, gidiyor artık, bırak. <laughs> Bırak artık, yıkıldı. <laughs> Bırakmaya korkuyor kız, bırak. Ay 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 ay, olamaz, gitti. <laughs> Kaybettin Miraycığım. Benim düşürmemi bekliyordun ama sen kaybettin. Hadi bakalım cezaya. Hadi tek ayak üstüne kaldır ayaklarını. Kaça kadar sayıyoruz?
30.
30 mu? 30 çok değil mi?
10.
Hadi 15 olsun. Hadi. Dokunmak yok ama bir yere. 1, 2, 3, 4. Gülme. <laughs> Yeniden baştan. 1, 2, 3.
Su yapayım.
Hadi. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Au.
Aa Miraycığım, ayağını yere koyma. Bak baştan başlarım.
O zaman son.
Bu son, hadi. Hızlı sayıyorum. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aferin kızıma. <laughs>
Hadi.